MINEXON'dan herkese merhabalar. Bugünkü eğitim videomuzda MINEXON nasıl cPanel'e kurulur onu öğreneceğiz. Kurulum esnasında yaşayacağınız herhangi bir sorunla ilgili destek alabilmek için Discord sunucumuza katılıp talep oluşturarak ekibimizden yardım alabilirsiniz. Kuruluma başlayalım. İlk adımımız MINEXON hesabımıza giriş yapmak olacaktır. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra hesabım kısmına geliyoruz ve lisanslarım sayfasına giriş yapıyoruz. Lisanslarım sayfasından lisansın üzerine gidiyoruz ve indir butonuna tıklıyoruz. Dosyalarımız indiriliyor. Ardından cPanel'e giriş yapıyoruz. cPanel'den dosya yöneticisi sayfasına giriyoruz. Buradan Public H T M L klasörüne giriyoruz. Yükle butonuna tıklıyoruz ve indirdiğimiz dosyaları buraya aktarıyoruz. Dosya başarıyla yüklendikten sonra geri dön butonuna tıklıyoruz. Buradan dosyanın üzerine tıklıyoruz. Çıkar diyoruz ve çıkartıyoruz. Buradan yüklediğimiz dosyayı siliyoruz. Dosyamızı sildikten sonra cPanel'e geliyoruz. Buradan P H P kısmına geliyoruz. Select P H P versiyon tıklıyoruz. Buradan P H P versiyonumuzu yedi nokta iki olarak seçiyoruz. Ardından File Info'yu aktif ediyoruz. Zip'i aktif ediyoruz. IncludeLoader'ı aktif ediyoruz. JSON'u aktif ediyoruz. P D O, P D O MySQL, P D O SQLite. Bu kadar. Ardından P H P versiyonumuzu onaylıyoruz. Ardından cPanel ana ekranına geri dönüyoruz. Kurulum ekranı başarıyla geldiğine göre buradan Türkçe dil desteğini seçiyoruz. Ardından tekrar cPanel'e dönüyoruz. Buradan MySQL veri tabanı sihirbazı kısmına geliyoruz. Bir veri tabanı adı girelim. Bir sonraki adım. Buradan da kullanıcı oluşturuyoruz. Root. Şifre oluşturucu. Gelişmiş seçenekler. Buradan rakamları seçmeyi unutmayınız. Bu şifreyi bir güvenli bir yere kopyaladım butonuna da tıklıyoruz. Şifreyi kullan. Kullanıcı oluştur. Buradan tüm ayrıcalıkları seçiniz. Ardından kopyaladığımız şifreyi buraya girelim. Buradan kullanıcı kısmını kopyalayalım. Kullanıcı adı kısmına girelim. Buradan veri tabanı adını kopyalayalım. Veri tabanı adı kısmına girelim. MySQL sunucu kısmına localhost yazabilirsiniz. Evet, şimdi ilerle diyelim. Öncelikle buraya gelelim. Buradan değişiklikleri uygula diyelim. Tamamdır. Başarıyla MySQL veri tabanı oluşturduk. Bu sayfadan ise bir yönetici hesabı oluşturunuz.
Hesap bilgilerini girdikten sonra ilerle butonuna basınız. Buradan varsayılan dili Türkçe seçebilirsiniz. Sunucu adınızı giriniz. Sunucu I P adresi kısmına sunucu I P adresinizi giriniz. Site sloganı. Buradan ise zaman dilimini seçiniz. Yani burayı İstanbul olarak seçmenizi öneririm eğer Türkiye'de kullanacak iseniz bu siteyi. Bakım modu devre dışı olsun. S S D de devre dışı olsun. İlerle diyoruz ve kurulumu tamamlaya basıyoruz. Ardından kurulumumuz başarıyla tamamlandırıldı. Bekliyoruz. Profil bölümünden admin panel sitemiz hazır. Artık sunucunuzu yönetmeye başlayabilirsiniz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. MINEXON başarılar diler.